Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Burası Veysel Karani'nin yeryüzünde bulunan 7 türbelerinden biri olduğunu söylüyorlar. Tabi bu gördüğünüz mezarlıklar Veysel Karani'nin yanına gömülmek isteyen, bu dünyada vasiyet eden kişilerin mezarları bu gördüğünüz. Tabi birçok alim diyor ki Veysel Karani diye biri yok. Ama öyle bir Veysel Karani efendim rivayetlerde nam yapmış ki yani oho adam tamam. Hanım annesiyle ne sırtında buralara da gelmiş. Ne gelecek buraya ya? O sıcağın gözünde zor. Biz geldik bile. Zaten geldiğimiz yerin arka tarafı hemen hemen yeşillik. Buraya gelir gelmez Veysel Karani'nin olduğu bu bölgeye girer girmez artık çöl başlıyor. Buralar tamamen çöl. Hiç ağaç yok, hiç yeşillik yok.